Selam kankiler, videoma hoş geldiniz. Bugün Truck Simulator oynayacağız arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlerle birlikte bayağı para biriktirdim. 236 bin var arkadaşlar. 2 tır almam için kaç paramız 34 binimiz eksik, bir sefer yapacağız böyle kısa. 4 binimizi toplayacağız. Önce bir iki tır alacağım bugün Hayri'ye. Bakalım nasıl olacak. İki tırımızı aldığımız zaman çok hızlı para kasacağız. Gelen 3 tane şoförüm olacak. 3 tane şoföre dur şimdi size göstereceğim. 3 tane şoföre buradan teklifler falan. Buradan paso oyun açın gönderin. Oyun açın gönderin. Çok hızlı para kasacaksınız arkadaşlar. 15 dakikalığa gönderin. Şuradan uzun kilometreliklere de yollayabilirsiniz. Eğer telefona çok sık bakabilirseniz kısa mesafelere yollayın. 15 dakika sürüyor, 20 dakika sürüyor. Tekrar girip yine yollarsınız. Tekrar girip yine yollarsınız. Tabi boş vaktiniz varsa tavsiyem o 1600 kilometre mesela. Kaç para? 10K'ya doğru geliyor. Şimdi bize kısa mesafeli lazım arkadaşlar. Bir tane kısa mesafeli bulacağız, gideceğiz. Başla diyor. Ha, aldık bu işi arkadaşlar, başlayalım. Bir işçim var şu anda. İki tane daha tır alacağım arkadaşlar. Daha çok hızlı para kasacağım yani. Gün yani saatte belki 40K, belki daha fazla. Uğraşırsam daha fazla da kasarım da. Çok kolay arkadaşlar yani para kasmak bu oyunda. Ben çok Mercedes falan alacağım tır. Çok güzel tır almam lazım. Bu tırla az daha oynayayım. Bu tırla artık idare edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Ben şöyle seviyorum arkadaşlar. Şöyle geri geri geleceğim. Çok iyi sürerim ben. Şöyle var ya. Heh. Şimdi tırımızı aldık. Yükümüzü aldık arkadaşlar. Gök Tora diyor arkadaşlar. Bu yükümüzü aldıktan sonra bu yükü bıraktıktan sonra iki tır alacağım arkadaşlar. İki tır demek daha çok para demek. Baya para yani. Günlük saatte 30K falan oyuna sürekli girersem çok hızlı para kasarım yani. Daha çok iyi Mercedes arabaları alacağım. Daha çok Truck Simulator videosu istiyorsanız arkadaşlar yorumlarda belirtin ya da like'a basarak basabilirsiniz, ben anlarım. Şimdi yola çıktık arkadaşlar. Bu yükümüzün şeyi neydi bilmiyorum ya, unuttum ismini. Nereye gidiyorduk? Hangi şehirde? 106 kilometre, kısa bir mesafe. Kırmızı ışık yanıyor. Bekleyelim. Bekleyelim ışığımız yansın. Ondan sonra basalım arkadaşlar. Yeşil yandı arkadaşlar, basalım. Ulan güzel bir tır almam lazım. Böyle sağlam mı sağlam. Her neyse az daha sabredeceğiz. İki tırı alırsam bayağı iyi yani. Şu yükü bıraktıktan sonra iki tırımı alıyorum Allah'ın izniyle ve garajıma koyuyorum. Ve paso iki tane de işçi alıyorum ve paso çalıştır, paso çalıştır, paso çalıştır. Bir Ford'umuzu alalım, bir Mercedes alalım yani ha. Onlar da uçak gibi gidiyor ha, uçuyor resmen. Dönemecileri çok güzel ya bu oyunun. Bak hıp hızlı gitmemize gerek yok. Şuradan Gazladığımız zaman düz bir yolda direkt basalım. 98 kilometre mesela. Ne kadar hızlı giderseniz o kadar kilometre hızlı geçer. Ve arkadaşlar para kasma konusunda da altın yükü bıraktıktan sonra kısa mesafeli yükler bırakın. 100 kilometre, 200 kilometre. Diğer türlü zaten telefonda eliniz yamulur. Bilgisayarda oynasanız da sıkılırsınız. 150, 200, hadi 400, en az 400'de. Bir de eğer böyle Mercedes Ford alırsanız 400 kilometre, 600 kilometre götürürsünüz. Çok eğlenceli olur. Yüksek ayarlarda oynarsanız o iç kısım böyle şu modda, böyle iç kısımda kamerada çok eğlenceli ve çok güzel olur. Ben onları alayım. Ben şimdi böyle seviyorum. Şöyle düşünsene, Mercedes olacak böyle içi güzel 10 numara var ya. Onlar için uğraşıyorum zaten. İki tırda aldım var ya. Alacağım onları. Para kasma da iki, böyle şu anda 300 bininiz varsa direkt iki tane Fatih tırından alın. Kafanızı çalıştırın. Hemen zaten direkt sefere yollarsınız. Zaten en lüksünü de alsan kafayı çalıştır, en lüksünü de alsan 3 tır oluyor. Bir tır alırsın, biraz oynarsın, sıkılırsın. 3 diğer türlü 2 tır al, gönder gönder, yeni tırlar alırsın. Daha çabuk hızlı hızlı alırsın yani. Yolumuza gidiyoruz. Yan tarafta papatyalar, ayçiçeği çekirdekleri pardon. Etrafımızda dağlar. Dümdüz gidiyoruz bu yollardan. Kornaya basalım biraz. Dediğim gibi para kasmak zaten kolay. Bir de o bonus kart reklamlarda falan da bonus var ya, bonus çevirme. Arada jeton mu çıkıyor, bir şey çıkıyor, 5000 falan veriyor. Bana bayağı çıktı. Onu muhakkak çevirin. 5 kere reklam mı izliyorsunuz? İzleyin yani, bir şey olmaz. Para zaten bir süre sonra paraya ihtiyacınız olmuyor. Ondan sonra boş verin bunu. Ne kadar tır alırsanız zaten bak nasıl döndüm var ya, az daha çarp. Yani resmen uçacak ha. Her neyse basıyoruz. Dediğim gibi kısa mesafeli iş alıyorsunuz. Oyunun tadını çıkarıyorsunuz. Diğer türlü zaten sıkılırsınız. Tabi tırınız güzel olursa falan böyle uzun mesafe götürürsünüz de. Yalnız çok eğlenceli oyun var ya. Hele o yeni tırlardan alsak var ya. Şimdi ben bunu bıraktıktan sonra iki tır aldıktan sonra bir dahaki video çektiğimde sadece seyredin. 500k falan param olur yani, baya fazla. Polis abi geçiyor. Selamun aleyküm abi.
Aleyküm selam abi. Yavaş dur bak sana ceza yazarım ha.
Tamam abi, biz bir şey mi dedik? Yavaş sürüyoruz zaten. Sanki bu tırlar neye basalım? Sabahtandır 60 kilo 60'ı geçemedik yani ha. Güzel bir araba tır olsaydı seni sollardım polis bey. Uçtun gittin. Mazotumuz da azalıyor. 58 kilometre. Bir tane daha polis geçiyor. Hayırdır? Vukuat mı var?
Evet abi vukuat var abi. Sen de bir artistlik yap, sana da bir ceza yazalım, vukuat olsun.
Tamam abi, bir şey demedik biz. Yolumuzdayız biz. Ekmeğimizdeyiz. Ah ulan şu an o bizde o Ford var ya, bir tane Ford tır. O altımızda olacaktı, şimdi ne basıyorduk? Hayaller 2021 tırları yaşantı Fatih BCM. Vay be. Biraz dış kamera seçelim arkadaşlar. Şöyle siz etrafı görün. Şöyle sürüyoruz. Şöyle gidiyoruz. Şu adamları biraz korkutsam mı acaba? Şu da iyi aslında. Ben böyle de sürebilirim mesela.
Bir gün öyle challenge yapacağım. En iyisi böyle be, çok güzel. Bir iç kısım da güzel olsaydı, öyle güzel bir tırımız olsaydı. Çarpmayalım da sağa sola. Sağ tarafta otobüs var, onunla kapı. Sollarım seni böyle abi hayran. Evet arkadaşlar 5 kilometre kaldı. Şu anda geçiyorum. Şuradan uçarak gitsem ne olacak acaba arkadaşlar? Oha be, uçuyoruz be. Böyle şuradan da bir el freni çeksek ne olur acaba? Çok güzel döndüm bence, sizce? Lan kaza yapacağız. Dur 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 dur. Tırı mahvettik ha, ben size söyleyeyim. Ben gibi delisi yok. Aç abi kapıyı. Dur şu adama sorayım nereye park edeceğim. Biraz daha gideyim. Abi nereye park edeyim?
Şu sol tarafa park et bakayım, neresi? Şuraya. He, gördüm orayı sanki, dur bakayım. Karşıya park et.
Tamam abi, karşıya park ediyorum bak. Şurada şurada. Yanlış yer gösteriyorsun. Evet arkadaşlar, yükümü bıraktım şu anda arkadaşlar. 6600'lü ekstra para verdi. Altınları, reklamları muhakkak izleyin. Daha da çok para veriyor. Bak 100 kilometrelik yolda kaç para aldık? Şu an çok iyi aldım. Bir de buradan bir seviye atladık mı çok güzel yani. 100 kilometrelik mal alın, 200 kilometre ama 100 kilometrelik de 2 yüktü yani. Baya beni park ederken baya uğraştırdı ya şerefsiz. Uğraştım. Her neyse garaja gidelim. Şey gideceğim. 2 tane tır alacağım şimdi. Avrupa showroom'a gidiyorum. Şundan Fatih BCM'den bir tanesini aldım. Evet, bir tane daha alalım. Evet, 2 tane oldu arkadaşlar, çok iyi. Artık 2 tane var. Şu an ticaret dönüyor. Saatte 30k kazanabilirim yani, daha fazla. Onları paso işe göndereceğim mesela. Bakın şimdi göstereyim. Yani şu an oyundan oynamak isterseniz oynayın. Oynamak istemiyorsanız şöyle yapacaksınız. 8k diyor mesela. Uzunlardan bulun. Uzunlardan eğer sonra girecekseniz bir tır bırakın yani, zevkini oynayacaksanız. Ya, 1380 kilometre al bunu ver. Bazen kontrol edin mesela, aynı fiyata bak, aralarında 1000 lira var, onu da verebilirsiniz. Bak 9.5K diyor. Vergisi şu an mesela bir saat sonra mı gireceksiniz? Uzunlara verin yani, bir saatlik yolculuk sürenlere verin. Mesela en mantıklısı o arkadaşlar. Şu anda ben arıyorum. Şöyle gezinin, hemen acele etmeyin. Güzel bir tane bulun. 1400 143 evet. Bak 143 kilometre mesela 77 7 8K'ya yakın veriyor mesela. Hemen 3 işçim vardı. Gönderiyorum. Bir saniye, benim işçilerim yok. 2 tane de işçi alayım hemen. Şirketime gideyim. 2 tane daha işçi alayım. Onlar çalışsın mesela. Paso para kasacağım mesela. Bir dahaki video çektiğimde bakın 500k olacağım yani. Öyle bir şey düşünüyorum. Yani yaparım ben. Telefondan olsa daha çok hızlı yapardım da bilgisayardan olduğu için biraz programa girmek uğraştırıyor. Ayrıca telefonda da oynuyorum. Buraya bağlanmıyor ama. Şu an geliyorum. Çalışan al. 2 tane daha çalışan alalım. Şoför %10 daha hızlı. Ver gitsin. Aa, param kalmadı. Bir tane şoför alalım o zaman. Başka şoför alabiliyoruz mu? Bakın. Alamıyormuşuz zaten. Şu an geri gelelim garaja. Yok, işlere gelelim, pardon. İşlere gelelim arkadaşlar. Ödülümüzü de alalım. Oo, buradan da kaç 2,5 verdi. Ver gitsin teklifi. Bakayım kaç tane şoförüm var benim işçim.
İş bekliyor. Ona da versek bir tır boşta kalıyor. Bir tır boşta kalıyor. Dediğim gibi yani çok şey var, yaparsınız. Şimdi iki tır ne kadar tırınız çok olursa o kadar iş gönderi gönderi gelir gönderi gelir. Yani paso çalıştırırsınız yani adamlarınızı. Çalışmayanı da kovun arkadaşlar. Şu an iki tır da boşta arkadaşlar. Bir tırın boşta, onu da ben sürebilirim. Şu an videomuz bu kadar arkadaşlar. Video beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çok hızlı para kasılıyor. Bir dahaki açarım yani bayağı hızlı para kasacağımı düşünüyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.